Oktay Bey merhabalar.
Merhaba.
Big Brother'dan çıktıktan sonra birçok soru almaktayız sizinle alakalı.
Evet.
Şu anki hayatınızla alakalı bize kısa bilgiler verebilir misiniz? Neler yapıyorsunuz acaba?
Tabii hemen vereyim. Öncelikle çok sağlıklıyım, çok iyiyim. Aktif spor yaşantım devam ediyor. Big Brother'dan çıktıktan sonra birçok spor müsabakalarına katıldım. Hem öğrencilerimi hazırladım hem kendim kattım. Aynı zamanda takım sporları yaşantım da devam ediyor. Moralim yüksek, çok iyiyim, sağlığım çok yerinde. Bundan sonra inşallah Survivor projem var. Survivor'a katılmaya çalışıyorum. Spor yaşantım devam ediyor, aktörlük yaşantım devam ediyor, eğitmenlik yaşantım devam ediyor. Evet biliyorum çok sorular var, çok sorular birikmiş. İnsanlar çok merak ediyorlar. Neden çıktınız, niçin çıktınız, aslında çok sağlıklısınız, sağlık probleminiz bahane mi edildi falan. Ben bu sorulara sizin aracılığınızla soruları biliyorsunuz, yanıtlandırayım.
Big Brother Türkiye yarışmasına başvurmayı nereden düşündünüz? Nereden böyle bir şey aklınıza geldi?
Şimdi benim her zaman ön planımda Survivor vardı. Ben Survivor'a çok katılmak istiyordum. Çünkü kendimi ifade edebileceğim, kendimi anlatabileceğim, bütün insanlığa dokunabileceğim, sporu tanıtabileceğim, kendimi tanıtabileceğim, sporu sevdirebileceğim en büyük platform Survivor ve Survivor için yaratılmış bir insanım. Kondisyonumla, motivasyonumla, her şeyimle. Ben bir sporcuyum. Dört dörtlük bir sporcuyum. Survivor olmadı o sene. Seçmeler olmadı. Seçmelerde 6. ya da 7. turda ben elendim. Akabinden Big Brother diye bir şey çıktı. Dedim ki Big Brother'da işte böyle bir arena var dediler. Orada her yarışmalar oluyor dediler falan falan. Ondan sonra Big Brother'a müracaat ettim. Big Brother'da 7 ya da 8 tane eleme geçtim. Orada da 30 bin, 40 bin kişi katılmıştı çünkü. Geçtikten sonra da bir Big Brother onaylandı. Big Brother'da kendimi ifade etmek istedim. Bu şekilde Big Brother'a dahil oldum.
Hoş geldin Oktay.
Hoş bulduk, merhabalar.
Peki sizce Big Brother'da herhangi bir kurgu var mıydı?
Herhangi bir kurgu olduğunu düşünmüyorum. Yani benim üzerime yansıyan kurgu olduğunu düşündüğüm herhangi bir şey yoktu. Zaten görüşme odalarında çağrıldığımız zaman ne konuşulduklarını falan onu da gösteriyorlardı. Herhangi bir kurguya ben öyle bir şey hissetmedim açıkçası.
Peki sizin Big Brother Türkiye'den diskalifiye olmanızda kimi suçlu görüyorsunuz?
Aslında Evin içinde çok farklı karakterler var. Orada gereksiz üstüme gelinildi.
Kendi istikakımı paylaşayım diyorsun ama başkalarının istikakını löp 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 fırında götürüyorsun, masada götürüyorsun.
Gereksiz yere ağır hithamlarda kaldım.
Bak sana hep abi diyordum, şimdi demiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü saygıyı hak edene verirsin. Sen hak etmiyorsun şu an. Burada hepimiz eşitiz.
Bunu hiç hak etmiyordum.
Eşitiz. Yaşın hiçbir önemi yok. İstersen 10 yaşında olayım, sen 40 yaşında ol. Burada eşitsek ona göre davranacağız, tamam mı?
Karakterim bunu hak etmiyordu.
İster istediğimi söylerim, ister abi derim, ister Oktay'cım derim, ister Oktay'ın kasları beni ilgilendirmiyor derim. Keza öyle dedim şu an.
Dolayısıyla kendimden 20 yaş küçük bir kız çocuğu diyeyim. Hani adamlıktan girdi, bilmem nelikten çıktı falan. Çünkü şöyle bir yapım var benim. Ben karşımdaki benim kadar kuvvetliyse, benim gibi bir erkekse, onu gözüme kestiriyorsam, karşılık alabileceğim biri ise ben ona yükselirim. Ona saldırırım, ona bağırırım, ona tepkimi gösteririm. Orada küçük küçük bir kız çocuğuna ben tepki göstermek istemedim. O sırada aslında benim sağlık problemimde de bir şey yok ama o sırada mide spazmı geçirdim. Çünkü orada beslenme sistemi çok değişmişti. Mide spazmı geçirdim. Bir rahatsızlık oldu. Akabinden biraz düştüm. Tansiyonum düştü falan. Ama illaki suçlayacak birisini açıkçası aramıyorum. Suçlanacak birini aramak bana yakışmaz.
Gökçen'le neden herkes kavga ediyordu sizce?
Şimdi Gökçen karakteristik olarak her şeyi ben bilirimci bir kızdı. Yani doğruları ben bilirim, her şeyi ben bilirim. Yani bana diyordu ki işte bu formunu protein tozuyla yaptın. Ya bu form protein tozuyla olur mu? Ben sabahın 6'sından akşamın 10'una kadar o zaman boşuna besleniyorum. Gram gram sabahın 6'sında kalkıp kardiyomu, akşamları 1,5-2 saat antrenmanımı o zaman boşuna yapıyorum. Yani benimle bu konuda bile tartıştı. Bütün evle tartıştı. Çok hırçın bir kızdı. Karakteristik özelliklerinde hırçınlık olduğu için, hep üste çıkmaya çalıştığı için de hep göze battı ve kavgacı bir hal oldu.
Peki Oktay Bey, sizce SMS'ler gerçek miydi?
Gerçek ya da yalan diyemem. Yani orada SMS okunuyordu. SMS'ler söyleniyordu. Kimin kaç oy aldığı söyleniyordu. Yani bu konuda bir SMS'ler söyleniyordu. Kimin kaç oy aldığı söyleniyordu.
Yani bu konuda bir bilgim yok.
Peki Oktay Bey, Big Brother Türkiye'de yarışmadan sonra kimlerle görüşüyorsunuz şu anda?
Şu anda Instagram'ımda Alpan ekli, Hüseyin ekli, Demir ekli, bir de bizim Topçu ekli, adını unuttum. Futbolcu bir kızımız vardı, o ekli. Ondan sonra bunlar Instagram'da ekli ama ben birebir görüştüğüm hiç kimse yok şu anda.
Peki sizce yarışmada ortaya çıkan aşklar gerçek miydi?
Hayır değildi, çok komikti, komediydi. Bir kere Arsel'le o İdil'in birbiriyle alakası bile yok.
Hı hı.
Arsel bambaşka bir karakter, İdil bambaşka bir karakterdi. Ondan sonra gelelim Yasin'le Rezzan'a. Onlarınki de hikayeydi. Onlarınki de bir aşk değildi. Bence reyting kasmak için yapmacık oyun yapıyordu bu aşk meşk adı çıkanlar. Ben hiç samimi bulmuyorum açıkçası. Özellikle Onur'la Seda'nın ilişkisini hiç samimi bulmuyorum. İkisi de çocuk. Çocuk çocuk şeyler, ayılmalar, bayılmalar, bilmem neler falan filan.
İyi değil yalnız.
Asuman abla, bir doktor var mı acaba biz?
Seda'ya bir şey oluyor. Seda.
Şimdi çok kötü.
Allah. Ne diyorsun ya sen?
Ondan sonra yani Seda evde 6-7 kere bayıldı. Ama bence çok çocuksuydu yani. Hiç bir gerçekçiliği yoktu.
Peki Big Brother Türkiye yarışmasında evin içerisindeyken en iyi anlaştığınız kişiler hangileriydi?
Ben kimle iyi anlaşıyordum? Hüseyin'le iyi anlaşıyordum. Demir'le ilk başlarda iyi anlaşıyordum. Gökçen Demir'in çok aklını karıştırdı. Rezan'la iyi anlaşıyordum. Rezan Demir'in Yasin'in aklına girdi. Ondan sonra Gökçen beni ilk 3 hafta hiç sevmedi. Ondan sonra benim yanımdan ayrılmadı.
Daha kokuş. <laughs> Değil, çok tatlı.
İdil kokoş ama İdil'de çocuksu kokoşluk var.
Ben de.
Hüseyin de benim yanımızdan ayrılmadı. Çünkü karakterimizi gördü. Evin içindeyken Seda'yla Funda'yla görüşüyordum, konuşuyordum falan ama onların da arkamdan gıybet yaptıklarını çıktıktan sonra gördüm. Zaten Onur ve diğer arkadaş Sinan. Sinan o zaten çocuk onlar. Evde de çocuk çocuk hareketler yapıyorlardı. Onlar farklı bir dünyaydı. Onlarla ne iyiyim ne kötüyüm diyemem yani. Başka kim kaldı? Çağla kaldı. Çağla'yla orta seviyedeydim. Çağla'yla ben her zaman konuşurum, her zaman görüşürüm. Çağla standart olan bir kadın zaten. Yani bu kadar genel olarak.
Peki Oktay Bey, yarışmada kimin birinci olmasını isterdiniz?
Ben yarışmada açıkçası aklıma gelmedi benim. Ben Alpan'ın kazanmasını isterdim. Gerçekten.
Yani Alpan çok doğal bir çocuk, dümdüz bir çocuk, riyasız bir çocuk, yalansız bir çocuk, işten pazarlıksız bir çocuk, güzel bir çocuk. Keşke Alpan kazansaydı.
Yarışmada Sinan size bir söz vermişti oğlunuzla alakalı.
Bir kere bile halimi hatırımı bile sormadı. Maalesef böyle bir şey olmadı yani.
Peki bu yarışmaya katıldığınıza pişman mısınız?
Yok hayır, pişman değilim ama çok yapmak istediğim şeyler vardı. Erken çıktım, buna pişmanım.
Peki. Aynı kadro ile tekrardan bu yarışmaya çağırsalar gelir misiniz?
Kendimde o gücü kuvveti hissediyorum. Çatır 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 karakterimi çok iyi belli etmeyi, çok daha iyi kendimi kanıtlamak için tekrar aynı kişilerle bir eve girerim. Oktay Yavuzarslan'ın ne olduğunu o zaman gerçekten görmüş olurlar.
Peki Oktay Bey, yarışmada herkesi bir kelimeyle anlatsanız, mesela Gökçen için ne derdiniz?
Hırçın, asi, asabi.
Onur?
Onur çocuk.
Okay. Rezzan?
Kadın.
İdil?
İdil işten pazarlıkçı küçük kız çocuğu.
Arsel?
Arsel Richie Rich.
Çağla?
Çağla natürel bir Türk kadını.
Gülşen?
Gülşen güzel kalpli bir kız.
Funda?
Funda gıybetçi, dedikoducu.
Tuğra?
Tuğra sert mizaçlı, dobra bir kız.
Yasin?
Yasin için hiçbir şey demiyorum.
Seda?
Seda değişik bir kızdı. Tertipli, düzenli bir kız.
Demir?
Demir güzel, ciddi bir çocuk.
Sinan?
Sinan işten pazarlıklı bir adam.
Hüseyin?
Karakterli bir adam.
Peki Oktay Bey, yarışmadan elendikten sonra sizce sizi neden geri çağırmadılar?
Biz o yarışmadan ben anlaşarak çıktım. Benim isteğim dahilinde, onayım dahilinde çıktım. Karşılıklı bir anlaşma yaptık. Bundan sonra benim ailem var, evliyim, sorumluluklarım var falan. En ufak bir risk bile almak istemedi yapım. Ondan sonra bana sordular, hani devam etmek istiyor musun? Biz risk almak istemiyoruz şeklinde. Ben de bu evde artık devam etmek istemediğimi söyledim. Karşılıklı anlaşarak ayrıldık.
Peki sizce yarışmada olan her şey gerçek miydi?
Yarışmada olan her şey gerçek değildi. Yarışma gerçekti ama o içindeki insanlar oynuyordu.
Peki bu oynayan arkadaşlarla alakalı isim verebilir misiniz?
İdil oynuyordu, Gökçen oynuyordu, Yasin oynuyordu. Ondan sonra başka kimi sayabilirim? Sinan çok güzel oyuncu. Ondan sonra Başka kimi sayabilirim? Gökçen'i söyledim zaten. Aklıma şu anda bu isimler geliyor.
Peki bu yarışmacılar yarışmada evdeki tavırlarıyla yarışmadan sonra dışarı çıktıkları tavırları arasında bir fark gördünüz mü yoksa aynı şekildeler miydi?
Çoğu işte görüşürüz, buluşuruz, samimi şekilde bana yaklaşıyorlardı falan. Ondan sonra ben bir spor tesisi açtığım zaman spor tesisi açtım. Bütün arkadaşlarımı çağırdım ve gelenler Arsel, Hüseyin, Alpan ve Onur'du. Ondan sonra baktığınızda samimiyetsizlik vardı açıkçası. Maalesef çoğu oynuyordu yani.
Peki Oktay Bey, son olarak ekranlarda tekrardan olmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki ilk hedefim Survivor. Zaten reklam filmi çekimlerim devam ediyor. Şu anda birkaç reklamda oynayacağım. Sürpriz olsun, isim vermeyeyim. Dizi görüşmelerim var. Müsabık olarak buz hokeyi maçlarında, bu liglerinde ve vücut geliştirme, dünya ve Avrupa milli takım seçmelerinde müsabık olarak yarışıyorum. Her gün 4 saat antrenman yapıyorum. Uzaktan eğitim veriyorum. Online coachinglik yapıyorum. PT özel dersler veriyorum.
Hı hı.
Spor ve oyunculukla alakalı bütün projelerde yer alacağım ama en büyük hedefim Survivor.
Peki Oktay Bey, çok teşekkür ederiz bu güzel röportajınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.